Dünyaca ünlü destinasyonlarımızdan Fethiye'de tatil için her şey vardır. Denizin mavisinin en güzeli, en turkuazı, hatta karın en beyazı, iki bin yıllık merdivenlerden çıkma zevkini yaşatan Tlos, Termesos, Kayaköy, Yakapark, Saklıkent, Pınara, Letoon antik kentleri. İlçenin sembolü milattan önce beşinci yüzyıldan kalma Amintas Kral Mezarları, su üstü ve su altı sporları, dalış merkezleri ve Türkiye'nin belki de dünyanın en muhteşem manzaralı yamaç paraşütü alanı. Yatlar için her türlü servisin verildiği mavi yolculuk teknelerinin en gözde adresi Göcek. Yıl boyu turizmin adresi Fethiye. Dünya turizminde bir marka olmuş, yemyeşil ağaçların arasında uzanan yoldan sonra karşınıza çıkan Ölü Deniz, denizinin tonları ve muhteşem manzarasıyla sizi büyüler. Dibinde tek bir yosun bile bulunmayan denizi, bembeyaz kumlarla kaplı plajı, bir havuz kadar durgun ve berrak suyun dibindeki kumun kırdığı ışıkla ortaya çıkan meşhur turkuaz rengiyle bir dünya harikasıdır. Tanrı'nın dünyaya bahşettiği cennet olarak adlandırılan Ölü Deniz'i görmeden dönmeyin. Adını Temmuz ve Eylül ayları arasında görülen kelebeklerden alan doğası, yaz kış akan küçük şelalesi, kumsalı, tertemiz, pırıl pırıl denizi ve çevreyi süsleyen pembe zakkum çiçekleriyle küçük bir yeryüzü cenneti, Kelebekler Vadisi'ne de Ölüdeniz'den teknelerle ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin en büyük kanyonu Saklıkent'te, gökyüzünü örten kayaların arasından fışkıran kaynak suları, hiç ummadığınız güzellikleri saklayan bir doğa harikası, on sekiz kilometrelik kanyon boyunca denize kadar ulaşan akarsuya yataklık eder. Bu bakir ortamda trekking yapabilir, doğanın eşsiz güzelliğinin keyfini doyasıya sürebilirsiniz. Fethiye Körfezi'nin en güzel koyları Göcek'te toplanmıştır. Birbirinden güzel, sayısız koy ve adanın bulunduğu Göcek, yatların ve mavi yolculuk teknelerinin de en gözde yerlerindendir. Yatçılara beş marinayla hizmet veren Göcek'te, Türkiye'nin ve dünyanın en güzel tekneleri boy gösterir. Göcek'ten ve Fethiye'den kalkan teknelerle Kızılada, Deliktaş, Yassıca Adalar, Zeytinada, Tersane Adası, Domuz Adası ve diğer küçük adalardan oluşan on iki adalara yapacağınız gezileri ömrünüz boyunca unutamayacaksınız. Doğal güzellikleri kadar tarih ve kültür mirası yönünden zengin olan Fethiye'de Antik Karmilasos'un kalıntıları üzerine on dördüncü yüzyılda Rumlar tarafından inşa edilen Kayaköy görülmeye değerdir.
Doğa harikası turkuaz koylarıyla ünlü Fethiye'ye seksen beş kilometre uzaklıkta Seki'ye bağlı iki bin altı yüz yetmiş metre yükseklikteki Eren Dağı, kış sporları tutkunları için bulunmaz bir yöre. Yamaç paraşütüyle ilgileniyorsanız bin dokuz yüz yetmiş beş metre yüksekliğindeki Baba Dağı'ndan dört ayrı pistten kalkış yaparak Ölüdeniz'in eşsiz güzelliğini izleyerek havada süzülebilir ve Belcekız plajına yumuşak bir iniş yapabilirsiniz. Lagüne tatlı bir dil gibi uzanan kusursuz kum burnunda tatilinizle buluşabilirsiniz. Hiçbir yapının bulunmadığı tamamen bakir doğasıyla kır çiçekleri, sedir ve asırlık ardıç ağaçlarıyla kaplı Karabel ve Kuyucak yaylalarını ziyaret edebilir, Girmeler Köyü mağaraları içindeki termal kaynaktan faydalanabilir, tatilden dönerken Üzümlü'nün ünlü el dokuması dastarından alabilirsiniz.